Arkadaşlar merhabalar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Öncelikle bugün enerji dağıtım sektöründe, bakın enerji üretim değil, güneş paneli değil, enerji dağıtım sektöründe rakip analizi yapacağız ve biz piyasa değerine göre değer yatırımcısı olmak nedir? Bakın bugün bunu anlayacaksınız. Değer yatırımcısı olmak şudur arkadaşlar. Bir şirket kelepirse, ucuzsa, yani içinde bulundurduklarını adam diyelim ki ederi normalde 100 bin lira olan bir şeyi size 60'a 70 bine, belki de 40-50 bin liraya veriyor. Tabii ki de bu kelepir anlamına gelir. Bu da değer yatırımcısı olmaktır. Değerine geldiğinde satarım gibilerinden bir düşünce vardır. Bu hisselerin en sonunda Ahlatçı Doğalgaz'ı inceleyeceğiz. Bunları demeden önce de tabii ki kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın trade imkanları da sunuyoruz. YouTube'da gün içi videolar da atıyorum. Bunları kaçırmamanız adına gerçekten takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi öncelikle gelelim Hun Enerji'ye. Hun Enerji'de arkadaşlar biz neyi görüyoruz? Bakın değer yatırımcısı olmak kısmı şudur. Duran varlıkları 5 milyar 377 milyon. Dönen varlıkları da 310 milyar mı? 310 milyar mı? Ne oldu arkadaşlar? Pardon, 310 milyon. 5.6 milyar oldu arkadaşlar. Bundan biz net borcu çıkarsak eğer ki 4 milyar gibi bir para kalıyor. 2.6 milyarda öz kaynağımız var arkadaşlar. Ne oluyor? 6.6 milyar. Peki Hun Enerji'de biz neyi görüyoruz? Bakın biz buraya geldiğimiz zaman burada rakip analizi kısmından Hun Enerji'ye bir gelelim. Hemen bir piyasa değeri olarak düşüklerden bir seçelim. Hun Enerji nerede? Bakın 5.1 milyar. Biz zaten şirketin ederini, yani dönem varlıkları artı dolaşan varlıkları artı öz kaynakları 6 milyar bulduk. Şu anki hisse fiyatına göre hissenin ederi, şirketin ederi 5 milyar lira. Yani çok çok ucuz bir rakam gibi geliyor. 1 milyar lira eksik var. Ne olacak arkadaşlar? Biz tabii ki de hissenin üstel yönlü gitmesini bekleyeceğiz. Peki teknik olarak bir bakalım. Teknik olarak baktığımız zaman biz ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın burada bir direnç bölgemiz var. Ve 8.64 seviyesi gerçekten çok çok uygun arkadaşlar. Hatta 8.64 de değil ya. Şunu şöyle yapsak, şunu bir tık yukarı alsak çok daha güzel sonuçlar elde edeceğiz gibi. Aynen öyle. 8.60 seviyeleri çok uygun. Mavi alanda arkadaşlar buralardan kısa vadede tepki gelmesi de olası. Şöyle bir kanal hareketi izlersek eğer ki bakın Gerçekten buralardan tepki gelmesi olası. Fiyat olarak da zaten şirketin ucuz kaldığını gördüğümüz için bu şirketlerde ve ben size şunu söyledim. 0.618 Fibo seviyesinin altına inen şirketleri gözünü, yani kar eden şirketleri gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Peki bilanço inceleyecek olursak bakın satışlarda artış var. Esas faaliyet karında düşüş var. Bu negatif. Net dönem karında da düşüş var. Ancak dönem varlıklarında ve duran varlıklarında öz kaynak artışındaki artış bunları tolere edebilir arkadaşlar. Şirket kar etti ama daha önce ettiğinden daha az kar etti. Ancak negatiften pozitife çıkan bir görünüm de var. O yüzden pozitif görünümümüz, yani görünüm sürüyor. Peki Esen'e gelelim. Esenboğa elektrik üretiminde net dönem karı yüksek arkadaşlar. Esas faaliyet karı düşük. Bu net kar nereden geliyor? Bunu da incelemek lazım. Şimdi 10.7 milyar duran varlıkları var. 1.5 milyar da şeyi var arkadaşlar. Dönem varlıkları 12.2 etti. 2.2'sini çıksak 9.8 gibi bir rakam kaldı net olarak. Zaten 6.3 milyarda öz kaynakları var. 15.8 milyar etti. Peki şu anda arkadaşlar Esen'in nerede Esen? Esen'i hemen bulalım. 15 milyar buluyorduk. Bakın 5.7 milyar. 0.91 PDDD oranı, yani piyasa değeri bölü firma değeri, yani normalde piyasaya PDDD oranı neyi verir arkadaşlar? Piyasa değerinin defter değerine oranı. Yani şirket şu an her şeyi sattığı zaman birebirinin altında kalmış. Zaten işte ucuz olduğunu sadece PDDD oranına göre bakarak şirket kar ediyorsa, özellikle diyorum öz kaynak artışı varsa, PDDD oranı 1'in altındaysa zaten alın koyun kenara, unutun yani. Yatırımcı olmak işte bunu gerektiriyor. Esen'de de aynı şey geçerli. Peki Esen'in teknik analizine bakacak olursak arkadaşlar biz ne görüyoruz? Bakın normalde düşen bir kanal var. Bu kanal kırılımı gelmiş. Şu anda da tepki gelmiş arkadaşlar. Hemen bir kapatalım. Fibo seviyelerimizi bir çekelim. Bakalım biz kısa vadede nereyi göreceğiz, ne yapacağız? 88.25'in üstünde kaldığı müddetçe bir problem yok arkadaşlar. 115 ile 120 bandını görecektir ilk etapta. Uzun vadede ise 140-160 liraları görecektir. %100 demesek de ne kadar diyelim, %80 oranında bir kar marjı buradan yazabiliriz. Eğer 80 liranın altına düşse zaten var ya çok çok uygun yerlere gelecek arkadaşlar hissemiz. O yüzden buraları da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ancak şu an alım için de kötü bir yerde değil. Peki gelelim park elektrik üretim madenciliğe. Yine bakın arkadaşlar 1.8 milyar artı 418 milyon 2.2 milyar duran artı dönem varlıklar var. 1.7'yi de eklerseniz yaklaşık 4 milyara yakın bir totali var. 4 milyara yakın totalin karşılığı arkadaşlar bakın Park Elektrik'te hemen şuradan bir bakayım.
Evet, şuradan 4 milyara yakın bir Park Elektrik'te, Parkme'de arkadaşlar şey var. Şu an hissemiz 3,5 milyar lira eder değeri var. PDDD oranında 2. Bu kadar güzel değil. Bakın o kadar güzel değil. Daha önceki bahsettiğimiz hissemiz gibi güzel değil. Ancak kötü de değil. Yine ucuz kalan hisselerimizden biri. Devam edelim. Karye'ye bir bakalım. Karye bizim halka arzından itibaren aldığımız böyle çok güzel şirketlerden birisiydi. 2.8 milyar duran artı dönen var. 4.6 milyar öz kaynaklarla birlikte altısını çıkın 4 milyar zaten piyasa ederi var arkadaşlar. Karye'nin. Peki Karye'de biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın 1.4 milyar, yani 3'te 1 eder fiyatı var. 0.76 PDDD oranı var. FK'sı 28. FK'sı neden 28? Fiyat kazanç oranı. Bu da nasıl olur arkadaşlar? Hisse başı karı bulursunuz. Hisse başı karı da nasıl bulursunuz? Net kar, yıllandırılmış net kar bölü ödenmiş sermaye yaparsanız hisse fiyatında, yani hisse başı karı bulursunuz. Hisse payı da hisse fiyatını da hisse başı kâra bölerseniz FK değerini bulursunuz. FK değeri bu yüzden yüksek. Yıllandırılmış karı görmediğimiz için bakın bilanço kötü gelmiş olabilir. Ancak yıllandırılmış karı görmediğimiz için zarar açıkladı, o yüzden kötü gelmiş diyorum. Yıllandırılmış karı görmediğimiz için bu çok da olası bir şey değil. Yani işte bebek şirket artı patlama yapabilecek şirket dediğimiz bunlar arkadaşlar. Neden? Kısa dönemde o amortisman giderleri olur, tazminatlar olur, işçi işten çıkartmaları olur. Bunları göz önünde bulunaraktan şirket net dönem karına zarar yazar. Ufak bir rakamda arkadaşlar, çok da yüksek bir rakam değil. Bundan sonra açıklayacağı rakamlar fevkaladenin üstünde olur. Bu sefer hisseyi alacak zaman yakalayamayız. Şirket de öncesinden bunu fiyatlayabilir. İşte biz bunları hani birazcık riske ederek işin içine giriyoruz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi Enerjisa'da da arkadaşlar görüyorsunuz 68 milyar yaklaşık bir duran artı dönem var. 90 milyarla öz kaynaklar ediyor. 75 milyar kafadan desek. Düz hesap. Enerjisa'da 75 milyar desek arkadaşlar biz Enerjisa nerede? 60 milyar. Enerjisa'nın da ucuz kaldığını görüyoruz. Bakın bu hisseler neden ucuz kaldı? Üretim yapmıyorlar, dağıtım yapıyorlar. Bakın özellikle şuradan göstereyim. Enerji üretim ve dağıtımı. Hani üretim kısımları da var ancak dağıtım kısımları bir tık daha fazla. Enerjisa'nın da sermayesi, ödenmiş sermayesi çok yüksek olduğu için bizim gerçekten ve gerçekten ağır giden hisselerimizden bir tanesi. Bakın burada bir konsolidasyon dönemi var. Bakın burada bir hareketlenme gelmiş. Burası kırılmış. Şimdi üstel yönlü hareketi bekleriz. Zaten 60 liralara gelmesi olası. Yani %20, %25 kar marjı bırakabilir. Biraz ağır olur. VT Cross al pozisyonunda, RSI de al pozisyonuna geçmiş arkadaşlar. 62'de çok da yüksek değil. Ancak dediğim gibi böyle çok hızlı hareketler bekleyeceğimiz de hisseler değil. Hani bir anda tavana gitsin aman ne bileyim bilmem ne olsun, kısa vadede bize yüksek getiriler sağlasın dediğimiz hisselerden değil. Bunu bütün hisselerde de bakın bu tekniği uygulayabilirsiniz. En son olarak Ahlatçı Doğalgaz'a gelelim. Ahlatçı Doğalgaz'da biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın hemen bir bulalım Ahgaz'ı. Nerede bulabilirsek 35 milyar piyasa değeri var arkadaşlar. 2.95 PDDD oranı çok yüksek değil. FK'sı 102, fevkalade yüksek yani. Onun üstü <laughs> yok yani. 100 FK gerçekten çok arkadaşlar. Şimdi biz burada neyi görüyoruz? Dönem varlıklarında bir azalma var. Duran varlıklarındaki de bir artış var arkadaşlar. Bu güzel, pozitif olarak yansıyabilir bu ikisi. Öz kaynak artışı aynı şekilde yansıyor bize arkadaşlar. Bakalım, evet, duran varlıkları öz kaynaklara direkt devredilmiş gibi duruyor. Şimdi biz baktığımız zaman arkadaşlar 19, 2, 20,4 desek 17, 30 milyar dolar gibi bir Ahlatçı doğalgazın bir eder değerini görüyoruz. Peki biz buradan rakip analizi kısmına gelirsek bakın tabi gelemedik. Ahlatçı doğalgazın bakın gördüğünüz gibi nerede o? Bulamadım ya. Aa, ha şeyi değişti ya tabi. Şimdi Ahlatçı Gaz'da arkadaşlar bakın 35 milyar dolar diyorum. 35 <laughs> milyar liralık bir eder değeri gözüküyor arkadaşlar. Biz şimdi zaten 35 milyar liraya özet geçelim. Özet kısmına gelin. Zaten 29 artı 12'den 30 41. Üçünü çık 38 milyar lira zaten öz kaynakları artı duran ve dönem varlıkları var. Net dönem karı bir kenarda dursun hele. Şimdi satışlarına oranla esas faaliyet karındaki artış kısmında görüyoruz. Bakın %69 satışlarındaki artış var. %168 esas faaliyet karında artış var. Bu da bize pozitif yansıdı. Öz kaynak artışı da bize pozitif yansıdı. Ha, o zaman Ahlatçı Doğalgaz'da bizim ucuz kalan hisselerimizden biri. Yani ne demek istiyoruz? Biz bir değer yatırımcısıysak eğer ki bakın gerçekten bu kısımlar bizim için ucuz kalmış diyebiliyoruz. Yani endeksin o kadar gitmesine rağmen, şirketlerin yerine gelmesine rağmen hisselerimiz ucuz kaldı diyoruz. Peki Ahlatçı Doğalgaz'daki durum ne? Eski Fibo seviyelerimiz bakın çok güzel muntazam çalışmış ama bir tık daha aşağıda olsa mükemmel olur sanki. Yo, böyle de temasını etmiş. Şimdi 12.74 seviyesi çok kritik arkadaşlar. Buraya gelebilir. Burada bir trend kanalı desteğimiz var. Buradan destek alabilir arkadaşlar.
RSI'miz 59, VT Cross'umuz yüksek. Tek problem burada, ancak VT Cross da üst seviyelerde al pozisyonu verebiliyor bildiğiniz gibi. RSI'nin düşük olması bizim için uygun arkadaşlar. Şimdi biz ilk hedef olarak Ahlatçı Doğalgaz'da neyi bekliyorduk? Bakın şuradaki direnç bölgesinde paylaşmıştık. Üstel kanalına hissemiz hareketine başladı. Peki biz şöyle bir üstel kanaldan bahsedersek ne olur arkadaşlar? Nasıl bir şey olur? Bir bakalım nereye gidecek? Evet, çok da güzel çalışmış olur. Kanal desteğinde diyebiliriz. Peki biz bunu da üst tarafa koyarsak, bakın şöyle koyacak olursak bizim ilk etapta şunu bir kaldırayım, bozuldu zaten. İlk etapta kısa vadede arkadaşlar 19 liralara kadar görme potansiyelimiz var. Peki Fibo seviyelerimiz bize ne diyor? Bakın şurada çalışan bir bölgemiz var. Burada bakmış olursak bile hemen şöyle bir tık düzeltelim. Bize kısa vadede 16.30 seviyelerini gösteriyor. 16.30, 17.40 seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Uzun vadede de 20 lira seviyelerini gösteriyor. Yani ne kadar oluyor arkadaşlar? %100'e yakın değil tabii ki de %70, %80 bir kar marjı bize bırakabilir arkadaşlar. Ve piyasa değeri olaraktan da gerçekten ucuz kaldığını düşündüğümüz Ahlatçı Doğalgaz hisselerimizden bir tanesi. Karlılığını satışlarındaki artışa oranla karlılığını arttırdığı müddetçe, yani dediğim gibi esas faaliyet karı satışlarının artışından daha yüksek olduğu müddetçe hissemiz üstel yönlü pozitif hareketine devam edecektir. Gitmiyorsa, eğer aşağılara düşerse 13.02 11.85 uygundur. 11.85 11.04 arası bedavadır arkadaşlar. Keşke hissemiz buralara gelse %100 kar marjları bize, %100'den de fazla kar marjı bize bırakabilir arkadaşlar. Bu seviyeler gerçekten takip edilmeli. Alım için de çok kötü bir yerde değil. Uygun seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Değer yatırımcısı olmak bunları gerektiriyor. Dediğim gibi sormak istediğiniz hisse, sektör olursa elimden geldiği kadarıyla yardımcı olurum. Kanala beğenmeyi, daha doğrusu kanala abone olmayı, konuşamadım <laughs> videonun sonunda. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman elimden geldiğince küçük yatırımcının yanındayım. Kendim de küçük yatırımcı olarak hep birlikte kazanacağız. Tekrardan diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.